Çünkü güzel bir tane yok mu ya? Bunlar ne? En güzel Türk kadınları ha? Bana bununla gel ya. Birazcık rafine zevklerimizi konuşturalım. Evet, hazır mıyız? Müziğimizi kapatalım. Şimdi <clears throat> en güzel Türk kadını seçmece. Başla. Başlat. Adile Naşit vermeyeceğim diye. Oğlum ben bir ara bu kıza bayılıyordum ya. Çok güzel geliyordu bana bu. Adile Naşit yaşlı. O yüzden bu. Burada bildiğin seçim falan yapıyoruz yani. Emine Ülker Tarhan, Derbeder Berk Buse. <laughs> Abi bu ya, bu karı tam bir keş ya. Bunlar ne biçim listeler oğlum, bu ne? Melek Azat, adını unuttum. İki ucu boklu değil. Hadi şu şuna vereceğim mecbur. Evet evet, bir ara çok popüler. Recep İvedik Zeynep. Sude ay Zeynep. Esra Erol Hanif. <gasps> Oğlum bir şey değil mi? Bu benim din hocamdı lisedeyken. Bu karı. Galiba yani. Dilan Polat. Bu karı açıldı sonradan. Dilan Polat dolandırıcı. Sanırım içimdeki öfkeyle Dilan Polat diyebilirim ya. Başka bir şey düşünüp. Nimpia'yla de bir ara Instagram'dan takipleşiyorduk. Bunu tanımıyorum. Nimpia diyeceğim. Merve Yalçın, Esra. Oğlum bunlar kim ya? Bu TikTokçu. Bunu biliyorum. Bu ne olduğunu bilmiyorum. Ben bunu diyeceğim. Seda Sayan, Bahar Candan. Bahar Candan derim buna ya. Miatis, Zehra, Zehra Güneş. Zehra Güneş güzel kız. Si- Aa bir ara bu vardı. Pukka'nın kim olduğunu bilmiyorum. Ama Simge Barankoğlu'yu sevmiyorum. Oğlum niye hep tanımadığım insanlar geliyor ya? Ben Fero şarkısı <laughs> söyleyen kadın. Bu liste iki bin on beşten falan herhalde ya. Oyun falan oynuyor Roman Havası. Hiç bilmiyorum biliyor musun? Kikirik, kikirik diyeceğim ya. Lil Zey tek yayında on üç bin lira. Oha, böyle bir şey mi var lan? Lil Zey tabii ki de. Amin diyen kız Nihal Candan. Bu ya yok, Amin diyen kıza dayanamam. P Queen Dilan Yeşilgöz. Oğlum bu bu kadın Dem Partisi adayı gibi, bu kim ya?
Hülya Mizgin, Mü- Müge Anlı. Müge Anlı guilty pleasure'ımızdır. Mikaron. <laughs> Bu bu burada bir şey var. Aldatmaca var. Dilara Arıkanlı diyeceğim. O kadın da yeni gö- Oha, öyle bir olay mı olmuş? Ulan kaçırmışım ben onu. Danla Bilic güvenliğe aşık olan. Danla Bilic'ten nefret ediyorum, o yüzden bu. Ha, anladım. Hiç hiç bilmiyorum. Kıvılcım ya Aa Yasemin Kayal'den çok yetenekli ve güzel bir kadındır. Korona aşısını bulan bayan Medine. Ya Allah kahretmesin sizi. Bunları kim koyuyor buraya ya? Oğlum F B I open door yaptıracaklar. Menekşe. Ben bunu hatırlıyorum. Oğlum bu kadın vegan olmadan önce ip ince bir kadındı. Vegan oldu, üç yüz kilo oldu. Oğlum et yemiyorsun, bir şey yemiyorsun. Sen nasıl aldın bu kiloyu ya? Bence bu veganlar gizli gizli böyle her akşam buluşup mangal falan yapıyorlar. Veganlar araştırılsın. Menekşe diyeceğim ben. Selin. Aa, bu karı da kayboldu. <laughs> Mükremin. Selin diyeceğim. Esra Erol. Sera Kadıgil. Ay yok Esra. Kısmetse olur Aybike. Şükrü'nün eskisi. Ha, Duygu. Ya Duygu Köseoğlu'nun ağzı kokuyormuş vibe'ı geliyor bana ya. Sanki böyle bu kızla otursam ağzı böyle bir şey kokacakmış gibi hissediyorum suratına baktığımda. O yüzden bunu diyeceğim. Bu kim bilmiyorum. Dedeciğim Sine- Sinem Kobal. Eylül adı güzel Survivor Aycan. Aycan tatlı ama biraz salak geliyor bana ya. Eylül de böyle çok gold digger gibi geliyor. Bilmiyorum, çok arada kaldım. Quit atacağım şimdi. O piti piti karamala sepeti terazi lastik jimnastik tik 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 tik. Aycan. Elanur Pat, Sibel'in annesi. Sibel'in annesi. Elanur ı-ı. Alizade. Alizade. Alizade kırmızı çizgim. Aleyna Tilki, Merve Taşkın. Yani mesleklerini yok sayacaksam Merve. Ama meslekleri de sayacaksam Aleyna. Selen. Oo, bir ara Selen vardı. Ne oldu la bu karıya? Baya bir ara çok ünlüydü. Jelly kim bilmiyorum. Galiba OnlyFans'çı. Selen diyeceğim. Ben bunu seviyordum ya. Elanur güzel de hiç sevmiyorum tip şeyini ya. Ece Üner, Tayyibe Çakar. Tayyibe Çakar. <laughs> Bu yayınla hiçbir alakam yoktur. Adını bilmiyorum. Memeli Mestan. Bu.
Zuhal Topal, Ayşen Gruda. Zuhal ya. Oğlum Mine Tugay falan gelmedi hiç. Ben onları bekliyordum ya. Menekşe ver, vermeyeceğim. Zehra Güneş Güven Zehra Güneş. Çok ne kim birinci olacak hiç bilmiyorum şu an. Recep İvedik Zeynep. Emine Ülker Tarhan Puka. Puka. Kim bunlar kim bilmiyorum. Aleyna Aleyna Tilki. Dile. Oo bu ya ben buna bitiyorum ya. Bu başka bir olay. Limpaya Zizey. Ha. Hmm. Lizey. Nihal Can'dan Sibel'in annesi. Hadi bunu diyeyim. Alizade. Selin. Korona aşısını bulan bayana asla vermeyeceğim bu arada ya. Çip taktılar ya. Sinem Kobal tabii ki. Bir şey diyeyim bence Selen olacak benim birinci ama hadi hayırlısı. Ya Yasemin de olabilir ya. Müge Anlı. Zeynep. Sibel'in annesi niye top sekizde? Sinem Kobal. Dilara Arka. Bu da olabilir birinci. Zehra Güneş. Abi yapmayın bunu ya. İşte bak arada kalmaya başladım. Ya sanırım burada birazcık kişilikleri de devreye sokacaksak. Ya Lindsay ya eminim öyle biri değildir ama böyle her an slogan atacak, eliyle iki işareti yapacak birine benziyor. Alizade zaten belli. Bilmiyorum ya. Lindsay diyeceğim. Yasemin. Selen. Oğlum bu karı ne oldu ya? Ben ona bakacağım bir ara. Dilara. Selen. Sinem Kobal artık. Sibel'in annesi gitsin artık. Yasemin. Evet. Sinem Dilara. Ha bak burada da zorlanırım. Ya buna ne oldu acaba ya? Ben bir bakacağım buna. Öldü mü bula yoksa? Bu gerçek hesap mı?
Bu bir ara çok ünlüydü. Niye bıraktı acaba? YouTuber'dı bu bir ara. üç yüz bin abone yaptı, kaçtı. Evde bir günün vlog altı yıl önce. Vay be. Hatırlıyor musun sen? Sen bu zamanında böyle bir anda piyasaya gelen ilk böyle oyun oynayan kız YouTuber'lardandı. O zamanlar çok kız YouTuber yoktu. Bir anda böyle yükseldi yükseldi yükseldi, sonra psikolojisi bozuldu gitti. Ama Yasemin diyeceğim, o kadar da değil. Vallahi burada bu kadın benim guilty pleasure'ım, o yüzden Dilara diyeceğim. Kazancı altı yüz X P. Ne kazancı oğlum? Yeter. Bence adil bir liste yaptım. Bu ne lan? Hangi kadını kucak? Ne kadar sapık insanlar var ya. Oğlum bunlar ne? Bu gidersem ban yiyeceğim. Gitmiyorum aşağı.